İzmir'le ilgili en çok soru sorulan konulardan bir tanesi de trafik. Hatta galiba en çok gelenlerden biri trafik. En çok gelen konu da trafik. İzmirliler trafik, trafik, trafik sor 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 deyip duruyorlar. Sizin projeleriniz, vaatleriniz arasında enteresan bir şey var. Diyorsunuz ki Türkiye'nin ilk monorayını İzmir'de yapacağız.
Evet.
Anlatır mısınız biraz?
Şimdi bizim ulaşım planlamasında çok zor bir alanımız var. Yeni yapılan bir şehir hastanesi var. Şehir hastanesine ulaşımın hangi yoldan olacağı şu anda maalesef bilinmiyor.
Evet, yazıyor İzmirliler.
Neden? Çünkü bu hastane yapılmadan önce aslında bunların planlanmış olması gerekiyordu. Ama bunların ön planını yapmadan bakanlık bu hastanenin yapılmasını sağladı. Mevcut durumda buraya insanların kolayca ulaşımını sağlayacak bir şey yapmamız lazım. Aklımıza gelen fikirlerden birisi monoray. Monoray'ı ben Avrupa'da pek çok kentte gördüm ve çok beğendiğim bir ulaşım şeyidir. Her şeyden önce yani biraz doğayı koruyan, ondan sonra insanların yaşamını etkilemeyen ve keyifli bir seyahat aracı. Türkiye'de hiçbir yerde yok. İzmir'de neden olmasın? Hastaneye ulaşım için bunu kullanabileceğimizi düşündük. Ama bu şu anda bir ön fikirdir. Detaylı bir proje çalışmasına ihtiyacı var. Onun için arkadaşlarımıza talimat verdim, çalışıyorlar.
İzmir'in trafik sorunu nasıl çözeceksiniz?
Ana arterlerinde, kavşak noktalarında tıkanmalar, daralmalar var. Yani İzmir'deki herkes bilir. Anadolu Caddesi, Bornova yönünden gelen Ankara Caddesi, daha sonra Yeşildere, Yeşillik Caddesi, Karabağlar'da şehrin ana arteridir. Bir de şey üzerinden, çevre yolu üzerinden bir trafik akışı vardır. Bu iki aksta trafiğin sıkıştığı yerler var. Çok basit şeyler aslında ama yani neden sıkıştığı belli. Dört şerit geliyor ve mesela Zafer Payzın Kavşağı dediğimiz böyle İzmir trafiğinin kalbi diye nitelendirebileceğim noktada iki şeritli köprülü kavşaklara geçiyor. Yani dört şerit geliyor, oradan bir şey gibi Huni'nin ağzına girer gibi iki şeride girmeye çalışıyor. Orada sıkışıyor trafik. O kavşak geçişlerini genişletip şerit ilavesi yaparak, yani bunun da projeleri de var aslında. İki şeridi dört şeride çıkardığımız zaman rahatlayacak. Bunu Zafer Payzın'da, Mürsel Paşa'da yapacağız. Aynı zamanda işte Yeşillik Caddesi üzerinde Karabağlar'da bir yaşayanlar kavşağı var. O kavşakta bir köprülü kavşak çalışması yapacağız. Birkaç noktada yolu genişletme çalışması düşünüyoruz. Bunlarla trafiğin büyük ölçüde rahatlayacağını biliyorum, eminim. Çok kısa sürede yapacağım iş.
O birkaç nokta hangileri?
İşte ana arter bahsettiğim, yani İzmir'i bilenler biliyor tabii. Anadolu Caddesi, oradan şeye doğru giden, Basmane'ye doğru giden bölümü ve sonra Yeşildere ve Karabağlar'dan Yeşillik Caddesi'nden havaalanına doğru giden yol. En çok o.
Metropol ilçelerde 6-7 tane battı çıktı var. Son yıllarda yapılan yeni hiçbir battı çıktı yok. Aksine 17-18 söz verildi, hiçbiri yapılmadı. Başkana sorar mısınız? Battı çıktığı trafik sorunun bir çözümü olarak görüyor mu? Kendisinin de böyle bir vaadi olacak mı?
Bazı noktalarda evet, ama bazı noktalarda da alttan geçen o kanal falan çalışmaları nedeniyle üstten yol yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani çok detaylandırdığımız zaman İzmir'in tamamında birçok noktada şey var, bu tür çalışmalar var. Bunları ben lansmanda anlatacağım, halkımıza, insanlarımıza aktaracağım. Ya mesela Karşıyaka'da Mavişehir'le Cumhuriyet Mahallesi, İnönü Mahallesi'ni birbirine bağlayacak bir üst köprü geçiş projesi var. İzban'ın üzerinden, Anadolu Caddesi'nin üzerinden. Bu çok büyük bir iş değil ama buna karşılık yapıldığı zaman Mavişehir'in trafiğini çok rahatlatacak bir uygulama olacak. Yine ilk yapacağımız şeylerden birisi bu. Burada mesela alttan değil üstten bir yol yapmış oluyoruz. Bunun gibi. Yani örnek olsun diye söyledim.
Örneğin Kıbrıs Şehitliği'nden Hilton'a yürüyerek 10 dakika gitmek mümkün. Fakat arabayla 45 dakikada gidiliyor. Başkana bu anlamda bir çözüm önerisi var mı sorar mısınız diyorlar. Soralım. Yani çok kısa yürüme mesafelerini arabayla <laughs> günler süren seyahatler yapılıyor İzmir'de. Doğru da söylüyorlar. Bu genel metropollerin trafik sorunu ama sizin bu anlamda belki insanları toplu taşımadan ziyade hani bu tip bir seyahati alternatif geliştirebilecek bir çözüm öneriniz var mı?
Şimdi oralarda yolları genişletmek mümkün değil. Çoğu yerde kavşak çalışması da yapmak mümkün değil. Sadece Alsancak Garı'nın önünde trafiği yer altından götürme fikri var. Bu dönemde de çok konuşuldu ama neden uygulamaya geçmediğini tam bilmiyorum. Neticede bunu mesela yapacağımız bir proje olarak görüyorum ve vaat edebilirim. Ama diğer alanlarda aslında mümkün olunca toplu taşımaya dönmemiz lazım. Kent merkezindeki trafiği azaltmak için. Yani konforlu, kaliteli, sürekli, düzenli bir toplu taşıma kent içerisindeki o şey alandaki, merkez alandaki trafiği azaltacaktır.